Ya Robux'um bitti ya şu Roblox'ta. En iyisi anneme söyleyeyim de Robux alsın. Bir de Meryem Nur yeni video atmış. Gemi düzeltiyorlar. Çok güzel ya. Hemen şuradan izleyeyim. Kızım yemek hazır, hadi gel.
Bitti.
Tamam anne, geliyorum şimdi. Şu tableti şuraya koyayım. Heh, geldim anne. Oo anne yine döktürmüşsün, ellerine sağlık. Sağ ol anne, ben doydum. Ellerine sağlık, ben gidiyorum. Öldür hepsini, öldür. Ben kazanacağım. Ben çok güzel adımı Gobi yaptırdım. Ne güzel herkesi öldürüyorum. Ne sen beni neye öldürüyorsun ya? Ben galip olamayacağım ya. Yo bir şeyler yapmalıyım yoksa ben öleceğim. Ha, kazanmalıyım lütfen. Uf, yandım yine ya. Uf. Neyse başka oyunlara gireyim ya da başka server, yoksa burada öleceğim anca. Kızım yani yarın yeni bir eve gideceğiz. Bu evden taşınacağız yani. O yüzden eşyalarını şimdiden hazırla. Ben de hazırlayacağım birazdan kahvemi içip. Sen istediğini ye. Zaten bu evde bir daha da gelmeyeceğiz. O yüzden sen haberin olsun dedim eşyalarını. Tamam anne tamam. Ben şimdi eşyalarımı hazırlamaya gideyim şimdi. He, şu eşyalarımı koyayım, şu fotoğrafımı da koyayım, çocukluk fotoğrafım. Şu kitabı da koyayım. Hı? Hepsini koydum şimdi. Ne zaman gideceğiz anne? Şimdi mi birazdan mı? Ben bu eşyalarımı koydum, gideriz birazdan, tamam mı? Birazdan gideceğiz kızım. Şimdi bu kutulardan ben birazcık burada tabaklar vardı. Şimdi onları koyacağım. Geliyor birazdan. Ha. Heh, geldi. Şimdi kutuları onu da götürür.
Buyurun eşya taşımacı.
Beyefendi şu kutuları taşımaya yardım eder misiniz? Şu kutularla gideceğiz.
Bu da son kutu. Bitti.
Seni özleyeceğim güzelim. Seninle çok büyük hatıralarım var. Görüşürüz. He anne geldik gel. Wow, eve bak be, villaya taşımışız sanki. Vay, burası benim odam olur. Anne bak burası senin odan olur. Şurası da benim odam olur. Bak şurası. Bak bu şurası da benim odam olur. Şurada da Wow! O da mis gibi oldu. Güzelliğine baksana. Çok güzel kıyafetlerim şurada. Makyaj masam şurada. Annem makyaj koymaya izin vermiyor ama neyse, burada da eşyalarımı falan, kitaplarımı falan koyarım. Çok güzel kalp de koydum. Neyse biraz o evi gezeyim. Burası tuvaletmiş. Duş alanı. Jacuzzi yok mu ya? Neyse. Burası da annemin odası gördüm. Burası da mutfak. Aa, bilgisayarım varmış. Ne güzel Roblox oynarım onda. Burası da balkon. Çok güzel. Aa, kamyon hala orada kalmış. Aa, eşyanın yarısı kalmış. Annem de aşağıdaymış. Hemen gidip yardım etmeliyim. Oh, bitti şükür. Neyse şuradan çok güzel gideyim buradan. Uyuyayım ben. Ha, güneş ışığı buraya yansıtıyor. Neyse sabah oldu. Anneme şöyle günaydın söyleyeyim. Ay duvara çarptım. Günaydın anne. Ay mutfaktaymış. Günaydın anne. O kahvaltı da hazırlamış. Ay üstümü giyineyim. Ben üstümü giymemiş. Çıkmışım şuraya. Şöyle şurada üstümü giy. Heh, giyindim. Şimdi kahvaltı yapabilirim. Çok güzel bir gün galiba bugün. Öyle hissediyorum. Günaydın anne bir daha. Günaydın kızım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.